Evet, çekiyoruz yine. Kardeşim. Durum böyle. Bugün akşam da bir şeyi deneyeceğiz. Ne kadar yol gidiyor, gidiyor mu gitmiyor mu? Şuradan göstergesine basıyorsun abi. Açılıyor. İşte bataryası, anlık hızı, toplam gittiği yol, çektiği kuvvet. Şuradan da kol el gazı var. Şöyle basıyorsun, hemen ilerliyor. Gaz pedalı, frenleri, zili var. Öyle bir şekil. Şimdi öğleden sonra tura çıkacağız. Bakalım nereye götürecek. Performansı nasıl? otuz kilometre götürmesi lazım en az. otuzda ayak desteği verirsek altmış kilometre. Zaten daha fazlası gitmiyor çünkü yoruyor insanı, otur, ot, oturduğun yerler ağrıyor. Şu kısım çok yumuşak olması gerekiyor. Yoksa elli kilometreden sonra ağrı yapıyor.